Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere revani tatlısı tarifi vereceğim. Tamamen orijinal bir reçete ve yıllarca benim misafirlerime de ikram etmiş olduğum bir tarif. Öncelikle şerbetimizi kaynatmakla başlayacağız. Şerbetimizi kaynatacağız ve bir kenarda bekleteceğiz. Kekimizin sıcak, şerbetimizin ise ılık olması gerekiyor. Güzelce kaynattık şerbetimizi. Burada tavsiyem şerbetiniz kaynadıktan sonra kısık ateşte bir 5 dakika daha kaynatın. Daha sonra altını kapatın. Artık yumurtamızı hazırlamaya geldi sıra. Oda sıcaklığında yumurtamızı ekledik mikserimize. Toz şekerimizi ekliyoruz ve portakal kabuğu rendesi. Bu tabii ki isteğe bağlı. Portakal kabuğu yerine limon kullanabilirsiniz veya hiç kullanmayabilirsiniz. Vanilya kullanabilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken konu arkadaşlar, yumurtanızın kesinlikle oda sıcaklığında olması gerekiyor. Çünkü yumurtanın kabarabilmesi için şekerin erime noktasına gelmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi güzelce rengi değişti, kabardı. Artık bu bizim istediğimiz bir kıvam. Şimdi kuru karışıma geldi sıra. Unumuzu güzelce elekten geçiriyoruz. Daha sonra irmiğimizi ekliyoruz. Bir miktar da kabartma tozu ekliyorum ben. Güzelce bir karıştırıyoruz ve daha sonra bunu yumurtalı karışıma azar azar ilave yapacağız. Tamamını birden kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar. O zaman yumurtanızın kabarması boşuna gider. Bunu istemiyoruz. Onun için hafif hafif azar azar ekleyerek karıştırabilirsiniz. Dilerseniz elinizle de karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Kıvamı gördünüz. Şimdi yağlanmış fırın tepsisine aktaracağız kekimizi. Ben alt üst yapacağım için güzelce katı yağla yağladım tepsinin altını ama siz normal ayçiçek yağıyla da yağlayıp çevirme işlemi yapmayabilirsiniz. Şimdi artık kekimizi fırına gönderiyoruz. 170 derecede 20 dakikaya gönderiyorum ben arkadaşlar. Tabii ki fırından fırına değişeceği için fanlı sistemde çalıştırıyorum. Siz de ona göre dikkat edersiniz. Revanimizin keki şu anda hazır. Kenarlarını hafiften bir boşluk yaptırıyorum. Çünkü ters çevireceğim tatlımı.
Bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar ama ben daha düzgün, daha güzel görünsün diye alt üst yaptım ve gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şimdi tekrar tepsimize aktarıyoruz ve artık şerbetimizi vermeye geldi sıra. Şerbetin tamamını çok kolay bir şekilde çekecektir arkadaşlar. Hiç endişeniz olmasın. Çünkü benim size bahsettiğim adımları harfiyen yerine getirseniz emin olun hiçbir şekilde sorun yaşamadan tatlınız hazır olur. Evet, şerbetimizi verdik. Tatlımızı dinlendirdik. Yeterince dinlendi, soğudu. Şimdi artık dilimler haline kesip servis yapacağız. Yaklaşık arkadaşlar 20 porsiyon çıktı benim bu revani tatlım ve dolu dolu 20 porsiyon. Siz de tarifinizi, reçetenizi ona göre yapın. Kıvamını görüyorsunuz. Şerbeti tamamen içinde barındırıyor. Bu gerçekten önemli bir ayrıntı. Sünger gibi çekti. Evet değerli izleyiciler, videonun sonuna geldik. Umarım bu tarifi yapar, uygular ve keyifle tüketirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.